Selamun aleyküm. Selamun aleyküm sevgili takipçilerim, sevgili arkadaşlarım. Beni abone olup takip eden, abone olmadan izleyen, arada bir bakan her kim varsa hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, merhameti, lütfu, ihsanı, keremi, mağfireti bizlerle olsun, sizlerle olsun inşallah. Hoş geldiniz evime, mutfağıma. Bugün de hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Yine çok rutin oluyor. Belki bazı izleyicilerim çok kızıyor ama yine tekrar edeceğim. Maske, mesafe, temizlik kurallarına uyduk. Uymayanları elimizden geldiğince uyardık. İşimiz olmadıkça dışarılara çıkmadık. Yine bu haftada koronaya yakalanmamış olarak buradayız, birlikteyiz inşallah, değil mi? Evet. İnşallah atacağız bu musibeti, bu çağın musibetini, bütün dünyanın üzerine bir kabus gibi çöken bu musibeti hep birlikte atlatacağız. Bütün dünyayla birlikte, Rabbimin bütün kullarıyla birlikte. Arkadaşlar bugün sizlere basit, çok basit bir o kadar da lezzetli bir tarifim olacak. Yapmışsınızdır mutlaka ama benim gibi yaptınız mı hiç bilmiyorum. Kabak mücveri aslında bunun özü kabak mücveri ama kabak mücveri yağda kızarıyor. Ben bunu tavada yapıyorum ya da fırına veriyorum. Çünkü artık belli bir yaştan sonra yağda kızarmış şeyleri yemek sağlık için zararlı olduğunu biliyoruz hepimiz. O yüzden yağda değil de aslında tavada yapıyorum. Kahvaltıda yiyebilirsiniz. Ne bileyim akşam yemek yapmayıp yanına salata çeşitleriyle birlikte bir akşam yemeği çayla veya başka bir içecekle, ayranla yapıp tüketebilirsiniz. Şimdi onu tarif edeceğim. Bugün ve bir de sohbetim olacak. Bugün kalktığımda, Instagram'a baktığımda NASA'nın şöyle bir yandan da tavamın altını yaktım arkadaşlar. Tavam biraz kızsın. Önce size malzemelerimi göstereyim isterseniz. Sohbete de başlamadan önce. Malzemelerim ne? Şurada ben biliyorsunuz hazırlıyorum. Artık bunu biliyorsunuz. 2 tane rendelenmiş ve rendelendikten sonra suyunu iyice sıktığım kabağım var.
Şöyle bir miktar unum var. Bunun hepsini katmayacağım. Göz kararı katıyorum. Şöyle rendelenmiş, bunun da suyunu sıkarak katacağım. Kuru soğanım var. Maydanozum var arkadaşlar. Dereotum var. Ve taze çatalla ezilmiş köy peynirim var bir miktar. Miktarları bu kadar. Ben 2 kişilik yapıyorum. 2 yumurtam var. Şöyle. Ve bununla kabartma un olduğu için kabartma tozu da katıyorum. Bir miktar da evet maden suyu katabilirim. Tuz ve karabiber. Ama siz isterseniz pul biber, bunun içine yeşil biber, salam, sosis, aklınıza gelen her şeyi katabilirsiniz. Ben bunu patatesle de yapıyorum. Patateslisini de size inşallah bir gün tarif ederim. Ama ben hem mide hastasıyım hem de böyle çok fazla alengirli şeyler yiyemiyorum. Şöyle zeytinyağım var. Sızma zeytinyağı. Siz bunu artık biliyorsunuz. Zeytinyağımı tavanın dibine az olmayacak şekilde bir döküyorum arkadaşlar. Şöyle onun altını da kısıyorum. O kendine kızsın. Şimdi evet. Hem bir yandan yapıyorum, bir yandan da şöyle suyunu sıkayım. Bakın suyunu sıktım. Kabağın da suyu sıkılmıştır. Yani sulanmaması için bu. Evet, soğanımı kattım. Hemen hemen 2 dakikada dereotumu katıyorum. Gösterdiğim gibi size maydanozumu katıyorum. Kabağa dereotu biliyorsunuzdur. Çok yakışır. Şöyle. Evet, peynirimi kattım. Siz istediğiniz her şeyi katabilirsiniz buna. Nasıl canınız isterse o şekilde sevdiğiniz her şeyi. Evet, şimdi arkadaşlar un. Birazcık un katayım. Şöyle bu benim kaşığım büyük. Şöyle yemek kaşığından işte 2 yemek kaşığı diyelim. 2'den biraz fazla yemek kaşığı diyebiliriz. Şöyle un kattığım için ben mutlaka bir hamur olmaması için kabartma tozu da katıyorum. Çok az, fazla değil. Ve yumurtalarımı katıyorum. 2 de yumurta kırıyorum. Evet, bütün numaramız bu arkadaşlar. Bütün yapacağımız işlem bu. Ne kadar basit görüyorsunuz. Ne kadar basitse o kadar da lezzetli. Evet, bugün kalktım. Dedim ki Instagram'a baktım. Baktım NASA uzay ya astronot gönderen işte neyse Uzay araçlarını gönderen Amerika'nın ünlü kuruluşu NASA bir resim yayınlamış. Uzaydan çekmiş İstanbul'un resmini ve altına da yazmış ki Hey İstanbul veya buna benzer bir şey, tam olamayabilir arkadaşlar. Hey İstanbul yine parlıyorsun mu? Ey İstanbul ya da yine parlıyorsun. Evet, kendi kendime dedim ki bunlar İstanbul'dan bir türlü tabii ki vazgeçemezler. İstanbul dünyanın en harikulade şehri. Ve aklıma geldi ki bu paylaşım çok manidar. Çünkü çok yakında, yarın değil bugün 27 Mayıs arkadaşlar, ben bu çekimi yapıyorum. Ama yarın değil öbür gün 29 Mayıs. Yani hepiniz şimdi hepinizin hemen aklınıza geldi. İstanbul'un sanırım 568 olmalı. Evet, 1453, 29 Mayıs 1453'te fethedildi. O kutlu şehir kutlu bir komutan fethetti. Fatih Sultan Mehmet. Evet, Fatih Sultan Mehmet Ahan, kutlu komutan, fethettiği şehir Konstantinopolis'in, o zaman Bizans İmparatorluğu'nun başkenti olan Konstantinopolis ismini verdikleri sevgili İstanbul'umuz, güzel İstanbul'umuz. Ah güzel İstanbul, şarkıları bile var. Yani şimdi kutlu olsun tabii ki. İstanbul'un fethi kutlu olsun arkadaşlar. Hepimize kutlu olsun. Tarihimiz zaferlerle dolu. Gemileri karadan yürütmedi mi Fatih Sultan Mehmet? Öyle kolay değil. 6 Mayıs'ta başladı kuşatma. Evet. Ben hemen bunu bakın yağım şu kadar, yağımı da gösteriyorum tavamda. Ben hemen bunu şöyle bir karıştırdım. Çok fazla çırpmaya gerek yok. Taze soğan da kullanabilirsiniz. Hemen tavama döküyorum. Şöyle şey olmadan yayıyorum. Çünkü yumurtalı çabucak pişebilir. Şöyle ziyan etmiyoruz tabii ki. Hepsini şöyle bu şekilde hemen. Bunu arkadaşlar aslında ben tavayı sallaya sallaya şöyle bakın. Evet. Şöyle birazcık altı şu anda tam açık. Birazcık tam açıkta bırakıyorum. Sonra üstünün şöyle bir kapağı var. Benim tefal tencerelerimde ilgili bir kapaktır. Şöyle kapatıyorum ve Kısıyorum altını. Biraz sonra altı kızarınca çevireceğim. Öbür tarafını da kızartacağım ve sofraya sıcak sıcak getireceğim. Gördüğünüz gibi sevgili takipçilerim, evet, İstanbul'da hala hepsinin gözü kaldı biliyoruz. İsim vermiyorum, asla yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. Evet, Kutlu şehri, Kutlu Komutan Fatih Sultan Mehmet Han ve o zamanlar savaş mucizeleri yaratarak, gemileri karadan yürüterek, değil mi? Mancınıklarla menzili çok uzun toplar icat ederek mühendislerimiz ve daha bir sürü bir sürü savaş dahileri, savaş taktikleri yaparak, savaş dahileri, savaş taktikleri yaparak İstanbul'umuzu fethettiler 29 Mayıs 1453'te. Evet, İstanbul bizim, dünya bizim. İstanbul'un ne kadar, İstanbul'un üstü böyle gidiyoruz ya, masmavi deniz, yemyeşil İstanbul, bir altı da o kadar hazinelerle dolu, tarihi eserlerle dolu. Ruhu şad olsun Fatih Sultan Mehmet'in ve onun ordusunun, onun o zor şartlarda, o Bizans ordusuyla savaşarak İstanbul'u alıp bize miras bırakan hepsinin ruhları şad olsun. Rabbim kabirlerini gül gülistan eylesin. Evet, NASA'nın bugün İstanbul yine parlıyorsun diye Instagram'dan paylaştığı resmin paylaşım zamanının ben kendi düşüncem biraz manidar olduğunu düşünüyorum ve İstanbul'da bizim olduğu için çok mutluyum. Tekrar Fatih Sultan Mehmet Han ve savaşarak bize İstanbul'u bırakan bütün askerlerine, yiğitlerine, Osmanlı erlerine, Osmanlı halkına, milletine, bizim atalarımız onlar çünkü, rahmet diliyorum Yüce Rabbimden. Allah rahmetiyle muamele buyursun. Evet arkadaşlar. Şöyle tekrar bakalım. Evet, böyle ben kıstım altını. Şu şekilde ben kıstım altını. Daha iyi pişsin diye. Şimdi ağzını kapatıyorum.
Yemeğimiz, daha doğrusu yemek denilir mi bilmiyorum ama mücverimiz iyi bir kahvaltılık, güzel bir akşam atıştırmalıkları arasında yenilecek, bir akşam yemeğini hafifçe atlatabilecek bir şey. Hatta misafirlerinize 5 çayında bir kekin yanında ikram edebileceğiniz bir tuzlu ince bir kek olarak da değerlendirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, piştikten sonra tekrar sunumda sizinle görüşeceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Evet, Zinnet Yılmaz, Ramazan Ateş, bu kanallara mutlaka üye olun. Zinnet'i ve Zeynep'i destekleyelim çok şükür. İnşallah güzel şeyler olacak. Zeynep'le ilgili olarak, tedavisiyle ilgili olarak. Siz de desteklerseniz çorbada tuzunuz olmuş olacak. Yemeğim piştikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar. Tavada kabak mücverim pişti. Çok da güzel oldu. Sizlere şimdi nasıl olduğunu göstereceğim. Ben aldım tavadan. Arkasını önünü güzelce inşallah buradan gösterebiliyorumdur. Şöyle şu şekilde arkadaşlar. Dilimlere de ayırdım ben. Kolay olsun diye. Bakın şu şekilde sevgili arkadaşlar. İstediğiniz gibi, dediğim gibi 5 çaylarında misafirlerinize bile ikram edeceğiniz. En çok sabah kahvaltısında çok güzel olur. Çok güzel, çok hafif, çok lezzetli. İsterseniz akşam yemeğinde mesela şöyle ben hazırladım. Şöyle söğüş, domates, salatalık veya yoğurt. Hangisini tercih ederseniz bu kabak mücveri onunla gidebilir arkadaşlar. Bunu patatesle de yapıyorum. Bir gün inşallah yaparım size. Ona biraz daha farklı bir şeyler katıyorum. Bir yufkanız varsa tek bir yufka. Kabağı böyle benim yaptığım gibi yapıp tavaya yerleştirip yufkayı onun da içine döküp tava böreği gibi de yapabilirsiniz. Çok alternatifli. Gerçekten de çok güzel oluyor. İnşallah sizin de yaptığınız, pişirdiğiniz yemekleri sağlıkla yemek nasip olur. İnşallah afiyet olsun. Evet arkadaşlar, bugün de sizlere tavada kabak mücverini anlattım ve bugün değil de 29 Mayıs, 2 gün sonra sevgili İstanbul'umuzun fethinin 568. yıl dönümünü Kutlayacağız. Şimdiden kutluyoruz. Ne kutlu komutan, ne kutlu bir şehir İstanbul. Fethettiler zor şartlarda Bizans İmparatorluğu'nun başkenti Konstantinopolis'i fethederek aldılar. Osmanlı topraklarına kattılar. Bir çağ kapandı, yeni bir çağ açıldı. Bütün dünyanın gözü önünde bir çağı kapatıp yeni bir çağ açan komutan, Türk komutanı Fatih Sultan Mehmet Han'ı, onunla birlikte savaşan bütün atalarımızı rahmetle yad ediyoruz. Kabirleri gülgülistan olsun. Rabbimin mağfireti, rahmeti, merhameti onlarla olsun diyoruz. Elbette bütün atalarımızla da gurur duyuyoruz arkadaşlar. Bizim tarihimiz şanla, şerefle, zaferlerle dolu. Gerçekten de kimse bu konuda bizimle yarışamaz, yenişemez. İşte bence NASA'nın Instagram'da <laughs> anlattığında 568 yıl önce bugün o kutlu komutanın o kutlu şehri nasıl fethettiği ve şu an Türkiye Cumhuriyeti topraklarına dahil gurur duyduğumuz İstanbul. Ey İstanbul, gerçekten parlıyorsun. Allah nazarlardan esirgesin. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone olun. Abone olmayanları uyarın. Çok güzel bir kanal olduğunu söyleyin. Evet. Tabii ki şaka yapıyorum. Olun olmayın. Allah razı olsun. Ama olursanız bana destek olmuş olacaksınız. Maske, mesafe, temizlik kurallarına lütfen uyun. Uyalım. Uymayanları uyaralım. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun diyorum.